Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Güney Uludağ'da az bilinen bir mağara, Ayı mağarasındayız. Kış günü bu mağara karla kaplanıyor ve bütün ayılar bu mağarada kış uykusunu geçiriyorlar. Çok derin ve büyük bir mağara değil. Fakat kış günü üzeri birkaç metre karla kaplandığı için onlar için çok iyi bir sığınak oluşturuyor. Ve baharın gelişiyle kar eridikten sonra mağaralar tekrar, mağaradan çıkan ayılar ilkbahara tekrar normal hayatına dönüş yapıyorlar. Şimdi biraz da mağaraya girelim. Fazla derin bir mağara değil. Fakat belirttiğim gibi çok az bilinen bir mağara. Şimdi mağaraya giriyoruz. Görelim içeride ne var ne yok. Dikkatli olalım. Ben kafa lambasını yaktım. Evet. Mağara 20-30 metre civarında derinliği var. Evet. Şu bölgelerde ayılar kış uykusunu geçiriyor, yatıyor.
Yani merak edilen bu kışın ayılar hangi bölgede yattıkları konusu burası değil mi hocam?
Burası evet. Güney Uludağ'da çok bakir yerler olduğu için aşırı fazla, yani çok sayıda ayı barındırıyor. En büyük sığınaklarından birisi de bu. Çok az bilinen bir mağara. Bakın buralarda ayılar kış uykusunu burada geçiriyorlar. Daha derinliği de var biraz. İşte bu gizli bölümler var. Evet, ayı mağarasındayız. Şu anda içeride bir aşırı bir hayvan kokusu ve nem kokusu alıyorum.
Zaten bazı bölgelerden de sular damlıyor.
Şu bölgelerde ayılar, bakın bu sol tarafta da var mevcut öyle bir yer.
Evet.
Şu anda bu bölge çok nemli. Evet. Çok büyük bir mağara değil. Su damlıyor tabi. Güney Uludağ Ayı Mağarası.